Mangal yaparken gelen şikayetlerden sıkıldınız mı? İstediğiniz gibi mangal keyfi yapamıyor musunuz? Çevrenin duman olması üzerinizde baskı mı oluşturuyor? Merak etmeyin. Alpbekü dumansız barbekü ile keyif dolu mangal deneyimi başlıyor. Sizlere mangal keyfini doya doya yaşayabileceğiniz, komşularınızı rahatsız etmeden, çevrenizi duman altında bırakmadan huzurla mangal yapabileceğiniz bir çözüm sunuyoruz. Alpbekü dumansız barbekü. Şimdiye kadar denediklerinizin aksine Alpbekü'de sorunsuz çalışan bir filtre sistemiyle duman ve koku sorununa kesin çözüm bulacaksınız. Alpbekü'nün özel tasarımlı filtrelere sahip davlumbazı pişirme alanındaki dumanı etkili bir şekilde toplar ve ileri teknolojiyle imal edilen filtrelerden geçirerek dumanı ve kokuyu yok eder, temiz hava sağlar. İş yerinizde, terasınızda, bahçenizde veya açık havadaki her ortamda güvenle kullanabileceğiniz Alpbekü ile dumanın ve kokunun neden olduğu rahatsızlık ortadan kalkarken siz de ailenizle, dostlarınızla keyifli bir zaman geçirmenin tadına varırsınız. Eğer duman ve koku sorunu yaşayan bir işletmeyseniz Alpbekü tam da sizin ihtiyacınız. Baca ihtiyacı olmadan duman ve kokunun filtrelendiği bir mangal keyfiyle müşterilerinizin, çalışanlarınızın ve komşularınızın memnuniyeti artacak, iş akışınız sorunsuzca devam edecek. Ayrıca bakım maliyetinden avantaj sağlarken düşük enerji tüketimi ile yüksek verimlilik elde edeceksiniz. Alpbekü'nün elektrostatik filtreleri özel mikrokuralli sistemi ile donatılmıştır. Türk Patent Enstitüsü tarafından Alperen Mühendislik adına tescillenmiştir. Sahip olduğu belgeler kalitesini kanıtlamaktadır. Alpbekü size benzersiz bir filtreleme deneyimi sunar. Kurulum veya tadilat gerektirmez. iki yüz yirmi volt prize takarak hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Sessiz çalışma özelliği ve aydınlatma sistemi ile günün her saati keyifli mangal partileri düzenleyebilirsiniz. Yıkanabilir filtre yapısı sayesinde uzun yıllar değişim masrafı olmadan kullanabilirsiniz. Artık mangal keyfinizden vazgeçmeyeceksiniz. Alpbekü'nüzle duman ve koku endişesi olmadan fritözden ızgaraya, kömürlü mangaldan tost makinesine kadar her türlü pişirici ile keyifle kebap, hamburger, köfte, tavuk, patates, döner ve daha fazlasını pişirebilirsiniz. Siz Alpbekü'nüzün granit tezgahında pişirme keyfi yaşarken misafirleriniz özel tasarım ısıya dayanıklı cam yüzey sayesinde güvenle bu deneyiminize eşlik ederler. Kolayca taşıyabilmeniz için yüksek mukavemetli ve frenli tekerlek sistemi ile donatılan Alpbekü'nüzün yerini rahatlıkla değiştirebilir ve mangal keyfinizi farklı mekanlarda yaşayabilirsiniz. Alpbekü, korozyon ve nem gibi dış hava etkenlerine karşı üstün direnç gösteren malzemelerden üretilmiştir. Bu özelliği sayesinde uzun yıllar boyunca dış mekanlarda sorunsuz performans sunar. Alpbekü'nüzün dış yüzeylerini Dekorasyon tarzınıza uygun olarak ahşap, granit, taş dokulu veya metal gibi çeşitli malzemelerle kaplayarak yaşam alanınıza uyumlu bir estetik sunuyoruz. Otellerden restoranlara, konutlardan bahçe ve teraslara kadar her mekan için özel ölçülerde üretilebilen Alpbekü ile mangal keyfinizi gönlünüzce yaşayabilirsiniz. Alpbekü ile mangal yapmanın tadını çıkarın, keyfinize keyif katın.